Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim çok sevdiğim ve çok severek yaptığım bir salata tarifim var. Bugün sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle salatamız için tavamızı ocağımıza aldık. Üzerine göz kararı şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve rendelemiş olduğum 2 adet havucum var. Bunları içerisine alıyorum. Havuçlarımızı güzel sotelenene kadar yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim. Evet, havuçlarımızı böyle bir 2-3 dakika gibi bir süre soteledim. Şimdi üzerine yıkamış olduğum şöyle küçük kuzu ıspanaklarımız var. Onlardan koyuyorum birkaç dal. Ispanaklarımızı da aynı şekilde karıştıralım. Ispanaklara asla bıçak vurmadan böyle dal dal kopararak yapabileceğiniz güzel bir salata olacak. Ispanaklarımız da içerisinde soğudu. Şimdi tuzunu atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuz attım içerisine. Güzelce sotelendi. Şimdi içerisine közlemiş olduğum bir adet kapya biberimi de alıyorum. Bunu da şöyle bir iki dakika çevireceğim ve altını kapatacağım. Evet, sebzelerimizi soteledik. Soğuttuk. Şimdi üzerine bir sarımsaklı yoğurt hazırlayacağız. Böyle 2 diş sarımsağımızı bir kase yoğurdun içerisine rendeliyorum. İçerisine çok az böyle bir yarım çay kaşığı kadar da tuz atıyorum. Yoğurdumuzu tamamen şöyle pürüzsüz hale gelene kadar biraz ezelim. Evet, hazırlamış olduğumuz sebzelerimizin içerisine alıyorum.
Evet, salatamızı hazırladık. Şimdi üzeri için kullanacağımız sosa geldi sıra. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını tavama aldım. Ve bunu şöyle hafif bir pembeleşene kadar ocakta tutacağım. Evet, yağımız pembeleşti. Şimdi içerisine şöyle bir avuç kadar nohut ilave ediyorum. Bunları da bir dakika gibi bir süre tereyağının içerisinde kavuracağım. Evet, nohutlarımızı da çevirdik. Şimdi içerisine çok hafif böyle bir çay kaşığı kadar da pul biber atalım. Evet, sosumuz da hazır. Bunu da artık salatamızla buluşturmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Gerçekten çok besleyici, çok doyurucu, harika bir salata oldu. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.